Mehmet Sıddık İsaoğlu, Elazığ Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde badminton antrenörü olarak görev yapmaktayım. Şu anda e, iki bin yirmi olimpiyatları için sporcumuz Aliye Demirbağ'la pandemi sürecinde çalışmalarımıza salonda devam ediyoruz. Şu anda e, performans, sporcumuzun performansını korumak için gerekli fiziksel ve teknik çalışmalarımız devam ediyor. Önümüz, bu üç ay boyunca önümüzde maç olmayacağı için e, normal bir şekilde e, rutin çalışmalar yapıyoruz. Hedefimiz Kasım ayında Türkiye'de yapılacak e, Türkiye Şampiyonası'nda sporcumuzu tekrar zirveye çıkarmak. E, bu pandemi sürecinde e, Gençlik Spor İl Müdürümüz Abdülsamet Eren ve e, Spor Şube Müdürümüz Alettin Özdemir'e bize göstermiş oldukları yakın ilgi ve alakadan dolayı da teşekkür ederim. Bizimle çok ilgilendiler. Antrenman sürecimizde salonda ve salon dışında da çalışmalarımıza çok iyi şekilde katkıda bulundular. Sağ olsunlar, teşekkür ederiz kendilerine.
Herkese merhaba, ben Aliye Demirbağ, yirmi iki yaşındayım. on iki yıldır badminton branşında profesyonel olarak yapıyorum. Ee, Elazığ Gençlik Spor Kulübü'nde e, lisanslı sporcuyum. on iki yıldır da milli takımda yer alıyorum. Koronavirüs ve e, bu deprem sonrasındaki süreçte çalışmalarımız olabildiğince devam etti. Evde kaldığımız süreçte e, eve uygun spor salonu dışında çalışmalarımızı devam ettirdik. Bu süreçte desteklerini sağlayan İl Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederim. Hedeflerim öncelikle Avrupa Şampiyonası'nda büyüklerde altın madalya kazanıp daha önce ülkemiz adına başarılmamış bir başarı elde etmek. Daha sonra Dünya Şampiyonası ve olimpiyatlarda ülkeme madalya kazandırmak. Bunun için her türlü çalışmalarımıza devam ediyoruz.